Adisebaba.
Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde çok güzel bir saray var. Bu muhteşem sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Mutlu olabilmek için tek bir dileği varmış kraliçenin. Güzel bir kız çocuğu sahibi olmak. Bir kış günü kraliçe pencere kenarında oturmuş dikiş dikerken parmağına iğne batmış. Hemen bir parça pamukla akan bir damla kanı silmiş ve o anda bir dilek dilemiş.
Teni karlar gibi beyaz, bir pamuk kadar narin, gözleri en güzel mücevherlerden bile parlak, dudakları kırmızı, kalbi sevinç ve mutlulukla dolu bir kızım olsa keşke.
Bir gün iyi kalpli kraliçenin dileği gerçekleşmiş. Bir bebekleri olmuş. İsmini Pamuk Prenses koymuşlar. Yıllar çabucak geçmiş. Ama mutlulukları uzun sürmemiş. İyi kalpli kraliçe hastalanmış ve göçüp gitmiş dünyadan. Bir süre sonra artık yaşlı ve güçsüz olan kral da başka bir kadınla evlenmiş. Yeni kraliçe güzel olmasına güzelmiş. Ama bir o kadar da kötü kalpliymiş. Kendini beğenmiş, kibirli ve kıskanç bir kadınmış. Kötü kraliçe her gün sihirli aynasının karşısına geçip şu soruyu sorarmış.
Ayna ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Sihirli aynada cevap verirmiş.
Yoktur saygıdeğer kraliçem. Siz en güzelsiniz.
Kraliçe bu cevabı duyduğunda çok mutlu olurmuş. Kötü kalpli kraliçenin saraya gelişiyle her şey değişmeye başlamış. Kalbinin kötülüğü yüzünden kralın ülkesi bin bir türlü dertle karşı karşıya kalmış. Ve kral da ülkesinde olan biteni düzeltmek için saraydan ayrılmak zorunda kalmış. Kötü kraliçe mutluymuş çünkü artık sarayda istediği gibi davranabilecekmiş. Yıllar çabucak geçip gitmiş. Pamuk Prenses büyümüş ve çok güzel bir genç kız olmuş. Çok uzak olmayan bir yerde bir prens dere kıyısında su içerken suda Pamuk Prenses'in yansımasını görmüş. Bir an başını kaldırıp etrafına bakmış ama başının üstünde uçan kuşlardan başka kimseyi görmemiş. Günlerden bir gün kraliçe yine sihirli aynasının karşısına geçmiş.
Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzeli bu dünyada?
Ayna cevap vermiş.
Ee, şey vardır saygıdeğer kraliçem. Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Kraliçe bunu duyunca çok sinirlenmiş. Hemen en güvendiği avcısını yanına çağırtmış ve korkunç bir emir vermiş.
Pamuk Prensesi ormana götürüp kalbini bana getireceksin.
Askerler Pamuk Prenses'i alıp kraliçenin yanına götürmüşler.
Hoş geldin Pamuk Prenses. Düşündüm de sarayda sıkılmışsındır. Git biraz dışarıda dolaş, ormanı gez. Merak etme, en güvendiğim avcım yanında olup seni koruyacak.
Avcı Pamuk Prenses'i ormanın derinliklerine doğru götürmüş. Kraliçenin verdiği emri uygulamak zorundaymış. Fakat Pamuk Prenses'in iyilik dolu kalbini gören avcı ona kıyamamış. Pamuk Prenses'i bir daha asla saraya dönmemesi konusunda uyarmış. Güneş batarken onu ormanda bırakıp saraya dönmüş. Pamuk Prenses karanlık ormanda tek başına çok korkmuş. Bir ağacın altına oturup ağlamaya başlamış ve uyuyakalmış. Sabah olduğunda Pamuk Prenses kuş sesleriyle uyanmış. Minik hayvan dostları etrafını sarmış. Prenseslerini çok seven hayvanlar yol göstermişler Pamuk Prenses'e. Minik dostları Pamuk Prenses'i bir eve getirmişler. Bu çok şirin ama bir o kadar da küçücük bir evmiş. Pamuk Prenses biraz ürkerek kapıyı aralamış. Evin içinde her şey çok küçükmüş ve çok dağınıkmış. Pamuk Prenses bu evin kimlere ait olduğunu anlayamamış bir türlü. Ama gidecek bir yeri de yokmuş. Etrafı toplamaya karar vermiş.
Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan? Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan?
Pamuk Prenses her yeri ışıl ışıl tertemiz yapmış. Küçük mutfak eşyalarıyla yemek pişirmiş ve karnını doyurmuş. Bu minik evde her şey minik olduğu gibi yataklar da minikmiş. Pamuk Prenses yorgunluktan neredeyse olduğu yerde uyuyakalacakmış. Bu evde kendisine zarar gelmeyeceğini düşünmüş. Yatakları birleştirip oracıkta uyuyuvermiş.
Akşam olduğunda evin sahipleri olan yedi cüceler madendeki işlerinden eve dönmüşler. Eve girdiklerinde çok şaşırmışlar. Ev derli toplu ve tertemizmiş. Üstelik mis gibi yemek kokuları geliyormuş. Sakar hemen bir kase çorba koymak istemiş kendine fakat sakarlığı yüzünden yere dökmüş. Bilgin olup biteni anlamaya çalışıyormuş.
Hmm, bu işte tuhaflık var. Kim yaptı bu kadar işi? Durun bakalım.
İyi bir uyku çekersem tüm soruların cevaplarını bulabilirim.
Demiş uykucu esneyerek. Yedi cüceler hep birlikte sessizce yukarı çıkmışlar. Yatak odasına girdiklerinde hepsi birden şaşırıp kalmış. Minik yataklarında güzeller güzeli bir kız uyuyormuş. Seslere uyanan Pamuk Prenses korkarak yataktan sıçramış ve yedi cücelerin kendisine bakan gözleriyle karşılaşmış. Çekinerek
Benim adım Pamuk Prenses. Sizi kızdırdıysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu.
Bundan eminiz. Eğer kötü biri olsaydın evimizi böyle temizleyip bize yemek yapmazdın herhalde.
diye yanıt vermiş Bilgin. Sonra da kendilerini tanıtmış.
Biz yedi cüceleriz. İşte neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç, ben bilgin ve ve... Uykucu.
Şşş! Hep birlikte neşeyle gülmüşler. Böylece yedisi de birbirinden farklı yedi sevimli dostu olmuş Pamuk Prenses'in. Pamuk Prenses yedi cücelere başına gelenleri anlatmış. Yedi cüceler çok üzülmüşler. Pamuk Prenses'in onlarla kalmasını istemişler. Pamuk Prenses ise onlara hep yardım etmiş. Sevimli kulübelerinde nefis yemekler yiyip tatlı sohbetler ederek mutlu ve huzurlu günler yaşamaya başlamışlar. Pamuk Prenses ve yedi cücelerin mutlulukları çok uzun sürmeyecekmiş. Kraliçe bir gün yine aynasına aynı soruyu sormuş.
Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzeli bu dünyada?
Ayna yine cevap vermiş.
Ee, şey vardır saygıdeğer kraliçem. Yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Oysa kraliçe onun öldüğünü düşünüyormuş. Avcının kutuda getirdiği kalp aslında bir ceylana aitmiş. Kraliçe avcıya güvenmekle hata ettiğini anlamış ve bu işi kendi bitirmeye karar vermiş. Yedi cücelerin evinde yine neşeli bir sabah yaşanıyormuş. Pamuk Prenses yedi cüceleri tek tek öperek işe uğurluyormuş. Bilgin her zamanki uyarısını tekrar etmiş.
Kuralımızı unutma. Biz evde yokken gelen bir yabancı olursa kapıyı kesinlikle açmayacaksın.
Tamam Bilgincim. Siz de geç kalmayın olur mu?
Pamuk Prenses akşam yemeğini hazırlarken kapı çalmış. Bu saatte yedi cücelerin eve dönmesini beklemiyormuş.
Kim o? Bilgin, siz mi geldiniz?
Dışarıdan yaşlı bir kadının sesini duymuş.
Benden sana zarar gelmez kızım. Aç kapıyı.
Kapının deliğinden bakan Pamuk Prenses dışarıda bekleyen zavallı yaşlı kadından kendisine bir zarar gelmeyeceğini düşünmüş ve kapıyı açmış.
Ah güzel kızım. Buralardan geçen yaşlı fakir bir kadınım ben. Varsa bana ikram edeceğin bir tas çorban çok sevinirim.
Pamuk Prenses yaşlı kadını içeri almış ve ona sıcak bir tas çorba ikram etmiş.
Teşekkür ederim kızım. Param yok ama ormanın en tatlı, en kırmızı elmasını getirdim sana. Bir ısırık yersen anlayacaksın güzel tadını.
Pamuk Prenses yaşlı kadının verdiği elmadan bir ısırık almış ve ısırmasıyla birlikte yere düşüp bayılmış. Bu yaşlı kadın aslında kılık değiştirmiş olan kötü kalpli kraliçeymiş. Pamuk Prenses'in yediği elma ise zehirliymiş ve hiç uyanmamak üzere derin bir uykuya dalmış Pamuk Prenses. Yedi cüceler işten eve döndüklerinde Pamuk Prenses'i yerde yatarken bulmuşlar. Bilgin ısırılmış elmayı fark etmiş.
Yediği elma zehirli olmalı. Bu kraliçenin işi.
Pamuk Prenses uykusunda o kadar güzelmiş ki cüceler onu en değerli mücevherlerden yapılmış cam bir kutuya koymuşlar. Ormandaki tüm dostları görebilsin diye onu yüksekçe bir tepeye yerleştirmişler. Bir gün bir prens Pamuk Prenses'in uyuduğu ormana gelmiş. Pamuk Prenses'in minik dostları ona yol göstermiş ve Pamuk Prenses'in uyuduğu cam kutunun yanına getirmişler. Prens gözlerine inanamıyormuş. Rüyalarında gördüğü güzeller güzeli prenses karşısında duruyormuş. Cam kutunun kapağını kaldırmış ve Pamuk Prenses'i öpmüş. O anda Pamuk Prenses ve prensin hayali gerçek olmuş. Pamuk Prenses gözlerini açmış. Kötü kalpli kraliçenin kara büyüsü yok olmuş. Pamuk Prenses'in sarayındaysa kızına olanları öğrenen kral sihirli aynayı kırmış ve kraliçeyi de saraydan kovmuş.
Pamuk Prenses sonunda sarayına geri dönmüş ve babasına kavuşmuş. Pamuk Prenses ve Prens muhteşem bir düğün yapmışlar. Kral, Pamuk Prenses, Prens ve yedi cüceler hep birlikte çok mutlu yaşamışlar.
Dans et eğlen haydi şimdi alkışla. Dans et eğlen haydi şimdi alkışla. Dans et eğlen oyna sen de hayat güzel haydi durma. Dans et eğlen haydi şimdi alkışla. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans et eğlen oyna sen de hayat güzel haydi durma. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans et eğlen hemen kollar havaya. Oley! Dans et eğlen hemen kollar havaya. Oley! Dans et eğlen oyna sen de hayat güzel haydi durma. Dans et eğlen hemen kollar havaya. Oley! Dans et eğlen haydi şimdi sen de gül. Ha ha! Dans et eğlen haydi şimdi sen de gül. Ha ha! Dans et eğlen oyna sen de hayat güzel haydi durma. Dans et eğlen haydi şimdi sen de gül. Ha ha!
Yaşasın artık benim de bembeyaz bir tavuğum var. Kolları zayıf, ip incecik olsa da kürdan gibi bacakları, her zaman çok çok aç karnı. Yumurta isterim ama o hep nazlı. Yumurtam sandalyede mi yoksa bir tencerede mi, kümeste mi? Haydi söyle bana. Kafamda mı? Havada mı? Nerede bu yumurta? Çatıda mı? Bardakta mı? Nerede bu yumurta? Haydi tavuğum yumurtla, benim için tam bir iki üç yumurta. Haydi tavuğum yumurtla, benim için tam dört beş altı yumurta. Haydi tavuğum yumurtla, benim için yedi sekiz dokuz yumurta. Benim için bir yumurta daha koy masaya, oldu mu sana on yumurta?
Yaşasın artık benim de bembeyaz bir tavuğum var. Kolları zayıf, ip incecik olsa da. Kürdan gibi bacakları her zaman çok çok aç karnı. Yumurta isterim ama o hep nazlı. Yumurtam sandalyede mi yoksa bir tencerede mi, kümeste mi? Haydi söyle bana. Kafamda mı? Havada mı? Nerede bu yumurta? Çatıda mı? Bardakta mı? Nerede bu yumurta? Haydi tavuğum yumurtla, benim için tam bir iki üç yumurta. Haydi tavuğum yumurtla, benim için tam dört beş altı yumurta. Haydi tavuğum yumurtla, benim için yedi sekiz dokuz yumurta. Benim için bir yumurta daha koy masaya, oldu mu sana on yumurta?
Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde inekler, hey ya hey ya hey. Süt verirler, mö derler, mö derler, mö mö derler. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde ördekler, hey ya hey ya hey. Yüzerler vak vak derler, vak derler, vak vak derler. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde atlar var, hey ya hey ya hey. Dıgıdık dıgıdık koşarlar, şahlanırlar koşarlar. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde kuzular, hey ya hey ya hey. Ot yerler ve mederler, mederler, me Derler. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey. Çiftliğinde köpekler, hey ya hey ya hey. Hav derler hav hav derler, hav hav derler hav derler. Ton ton dedenin çiftliği, hey ya hey ya hey.
Avucumdaki küçük civciv, haydi şimdi yere atla. Yere atla. Az ileride bir yeri eşele ama solucanı sakın korkutma. Avucumdaki küçük civciv, haydi şimdi yere atla. Yere atla. Az ileride bir yeri eşele ama solucanı sakın korkutma. Korkuttun diye sakın mutlu olma, seni de korkutacak bir kuş var havada. Korkuttun diye sakın mutlu olma, seni de korkutacak bir kuş var havada. Avucumdaki küçük civciv, haydi şimdi yere atla. Yere atla. Az ileride bir yeri eşele ama solucanı sakın korkutma. Avucumdaki küçük civciv, haydi şimdi yere atla. Yere atla. Az ileride bir yeri eşele ama solucanı sakın korkutma. Korkuttun diye sakın mutlu olma, seni de korkutacak bir kuş var havada. Korkuttun diye sakın mutlu olma, seni de korkutacak bir kuş var havada.